Mardin Emniyeti İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde P K K masasında çalışan ve Kürtçe bilen bütün personelin hiçbir gerekçe göstermeden tasfiye edildiği belirtildi. Tasfiyeler özellikle P K K'nın yakın bir zamanda özerklik ilan ettiğini iddia ettiği Nusaybin, Midyat ve Dargeçit bölgesinde görev yapan istihbarat elemanları içinden olmuş. P K K'nın yoğun olduğu bu bölgelerde özellikle telefon dinlemelerinin yapıldığı bürolarda bir tane bile Kürtçe bilen istihbarat elemanı bırakılmaması, hükümetin buraları P K K'ya bıraktığı ve Oslo'da verilen sözleri yerine getirmeye başladığı şeklinde yorumlanıyor.
Olur mu öyle şey ya? Yani oraları e, bir yerlere, bir kişilere, şunlara bunlara verecek böyle bir adam olamaz zaten. Yani öyle bir hükümet de olamaz. Böyle bir görevli bir kişi de olamaz. Yani bir şahıs çıkıp ben Türkiye'nin burasını bu adamlara verdim demesi zaten yani sadece komik olur bu. Türkiye'nin bir bölümünün birilerine verilmesi için bütün Türk halkının onayın alınması lazım. Yani bütün Türk halkı der ki evet biz hakikaten bu bölgeyi verdik bu adamlara. Bu olması lazım. E böyle bir şey olması, güneşten ayı biz birleştirdik, bundan işte şurup yaptık der gibi bir laf. Asla olacak bir şey değil.
İnşallah.
Dolayısıyla yani buna ne bir hükümetin, ne bir şahsın, ne bir birimin, ne bir topluluğun gücü yetmez. Böyle bir kararı kimse alamaz. Kararı almaya kalkan olursa kendini tasfiye etmiş olur. Memursa tasfiye olur, şahıssa tasfiye olur. O kadar. Ama Türkiye yoluna devam eder. Öyle bir şey olmaz. Ha, zorla yapmaya kalkan olursa da e, onun bin misli karşılığını alır. Yani konu bu kadar. E, Tayyip Hocam açık açık konuştu, artık kaç defa söylenir? Değil mi? İnsan olarak bir şey bir kere söylenir, iki kere, üç kere. Defalarca söyledi. Tek vatan, tek millet, tek devlet. Biz de Türkiye'yi böldürmeyiz. Kimsenin de başını öne eğdirmeyiz. Söz namustur. Bu yeterli. Aksi de olmadığına göre Türkiye'yi bölmeye kalkan dünyanın en karaktersiz, en ahlaksız adamıdır. Buna gayret eden dünyanın en kahpesidir, en kalleşidir. Buna hiçbir devlet adamı hiçbir şekilde tevessül edemez. Düşünemez dahi. Ha istihbarat elemanlarında değişiklik olmuş. Belki daha önemli görevlere gitmişlerdir. Yerlerine başka eleman gelir. Öyle bir şey olmaz.
Ya ben yaptım oldu öyle bir konu olmaz. Yani diyorlar ya, daha önce de P K K'dan önce komünistler birçok yeri işgal etmişti, birçok şehri. İlçeleri işgal etmişlerdi, kurtarmış bölgediler. Buraya kimse giremezler. Hatta bazı üniversiteler için dediler, burası kurtarılmış bölgediler. Polis geldi, it gibi diz çöktü hepsi. Teröristler. Kulağından tutup hepsini sürükleyerek götürdüler. Yani üç beş çakalım biz burayı aldık demesiyle alma olmaz. Onun için bütün Türk milletinin şehit edilmesi gerekiyor. Yani seksen milyonun şehit edilmesi gerekir. O zaman tamamını alır, ayrı mesele. Ama daha önce de söyledim. Tamamını alır derken dünya düz tepsi haline gelir. Yani volkanik düz tepsi haline gelir bütün dünya. O da onun olur. Ama hayatta olmaz kendisi. Yani ahiretteki bedeniyle sahip çıkabilir ancak. Yani o, o sahip çıkma da cehenneme sahip çıkma tarzında olabilir. Cehennem benim diyebilir. E, tamam, tepe tepe kullanır cehennemi. Bunun dışında müsaade etmeyiz. Ha cesaretimizi denemek istiyorlarsa hiç tavsiye etmem. Hiç hiç tavsiye etmem. Böyle bir şey müsaade etmeyiz. Yani Türk milleti, millet olarak bayağı yiğit, delikanlı millettir. Bizim yüz binlerce şehidimiz var. Şehitler toprak altından kalkar. Böyle bir kalleşlik gördüklerinde, böyle bir oyun gördüklerinde. Sırf onlar yeter. Türk ordusu, Türk polisi, Türk milleti, ülkücüler, alperenler, hepsi bu milletin evlatları. Bu Türkiye'nin çimentosu, Türkiye'yi milim santim kimse kıpırdatamaz. Ha hayalleniyormuş, hayallensin dursun sabaha kadar. Öyle bir şey müsaade etmeyiz.